Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beta bloker grubundaki ilaçların yaygın bilinen faydalarının yanı sıra dikkat edilmesi gereken önemli yan etkilerini ve kimlerin bu ilaçlardan uzak durması gerektiğini Saniye Annenin uyarılarıyla açıklayacağım. Bu ilaçlar aniden kesildiğinde şiddetli çarpıntıya neden olabilir. Ayrıca akciğerleri de etkilediğinden KOAH, astım, bronşit ve amfizem gibi akciğer hastalıkları olanlarda kesinlikle kullanılmamalıdır. Şeker metabolizmasını bozma potansiyelleri nedeniyle şeker hastalarında da dikkatli olunmalıdır. Tansiyon düşüklüğü, böbrek ve karaciğer yetmezliği olanlar ile kalp hızı doğal olarak düşük olanlar için de uygun değildir. Beyin ve damar hastalıkları olan kişilerde de kullanımı önerilmez. En önemlisi erkeklerde ciddi sertleşme bozukluğuna, saç dökülmesine, kan şekeri ve yağ metabolizmasında bozukluklara yol açabilir. Ayrıca kan-beyin bariyerini geçebildiği için uykusuzluk ve karabasan gibi uyku sorunlarına da neden olabilir. Bu yüzden herhangi bir yan etki yaşadığınızda mutlaka doktorunuza danışın.